Merhaba dostlar. Neredeyiz? Kırklareli'ndeyiz. 115. Yaşında Sabahattin Ali'yi kutluyoruz. Aynı zamanda bugün çok önemli bir gün. Atatürk'ün müze evindeyiz. Tabelada görüldüğü gibi Türk milletinin büyük mücahidi, Balkan iktidarının müzahiri Gazi Mustafa Kemal burada dünyaya gelmiştir diye Selanik'teki doğduğu evin benzeri burada yer aldı. Biraz önce Halk TV'nin o vazgeçilmez olan Görkemli Hatıralar programı muhteşem bir programa daha şahitlik etti. Biz de canlı canlı izledik. Muhteşemdi. Sabahattin Ali olunca vazgeçilmez oluyor. Aysun Ali Kocatepe çiftiyle beraber gazilerimiz, şehitlerimiz, bu vatanı seven gerçek evlatlar Sabahattin Ali'nin buradan geçtiği, katledildiğini ama hala var olduğunu anlattık. Şahane bir programdı. Şimdi yarın Antalya'da onları izleyeceğiz ve bugün aynı zamanda Ferit Edgü'nün ama en önemlisi Ferhan Şensoy'un doğum günü. Onları da anıyoruz. Doğum günlerinde, ölümleriyle değil, yaşatarak. Kırklareli çok güzel. Şu anda böyle biraz Cunda, biraz Gökçeada, Bozcaada gibi Yayla Meydanı'ndayız ki bu Rumların meydanıymış. Yani Rum yerleşik olarak olan yer. Hava çok güzel, yer güzel, konum güzel, konu güzel olunca biz de müze evimizi gezdik, Atatürk'ümüze yad ettik, yolumuza devam ediyoruz. Herkese selamlar, sevgiler.
Tamam.